Selam dostlar, Tekno Arena'ya hoş geldiniz. Bugün sizlere yaklaşık üç gündür GameLoop emülatörü üzerinden yaşadığımız C T R L sorununu nasıl giderebiliriz bunu anlatacağım. Haydi başlayalım. Dostlar ilk öncelikle hemen bir eğitim sahasına girelim. Dostlar şu şekilde, e, oyunumuz açıldı. Hangi tuşa basarsam basayım hiçbir şekilde, e, C T R L yani mouse gitmiyor ekrandan. Şu şekilde, yani şu şekilde oynayabilirsiniz. Bu şekilde de oynanması imkansız. Şimdi hemen nasıl bu sorunu çözebiliriz? Bunu göstereceğim. Hadi başlayalım. Dostlar ilk öncelikle bu sıkıntıyı bizlere yaratan ne? Bunu göstereceğim sizlere. Bize bu şekilde bu sıkıntıyı yaratan şey şu dosya. Ee, hemen göstereyim sizlere. Dostlar bu sıkıntıyı yaratan, e, şurada bir tane yama dosyası var. Sıkıntı o. Şurada bir yama dosyası oluyor. Sıkıntı o. Şimdi bunu gidermek için bu C T R L sorunu şimdi ne yapacağız? Otomatik indirmeyi kapatıyoruz. Buradan ayarlara geliyoruz. Buradan aşağı iniyoruz. Akıllı depo yönetimini açıyoruz şu şekilde. Şuradakini. Burayı yani on yedi on sekiz gigabayt da yapabilirsiniz. on gigabayt da yapabilirsiniz. Ben on beş gigabayt yapacağım. Şu şekilde zaten on beş gigabayt şu şekil. Ee, burayı kapatıyoruz şimdi. Şu şekilde otomatik indirmemizi kapattık. Ayarlardan akıllı depolama yönetimimizi açtık. Şimdi ayarlara buradan geliyoruz. Dostlar buradan çıkış yap diyoruz. Tüm cihazlardan çıkış yap seçeneğini tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Tamam dedikten sonra dostlar buraya gelip tamir et seçeneğine tıklıyoruz. Tamam diyoruz. Olağan tamiri tıklıyoruz. Yaklaşık yüz seksen megabaytlık bir dosya indiriyor. Oyunumuzun yeniden başlamasını bekleyelim. Dostlar şu şekilde yüz seksen iki megabaytlık bir dosya iniyor. Dostlar şu şekilde oyun tekrar başladıktan sonra indirmeyi hemen hesabımıza giriş yapıyoruz.
Dostlar normalde hemen burada oyunumuzu açtığımızda bir indirme başlar, tıkladığımızda da ya da indirme başlardı. Bu şekilde otomatik indirmemizi akıllı depolamamız açık olduğu için indirmiyor. Bakalım dostlar, şuradaki gördüğünüz üzere yama güncellemesi olan dosya. Bu mesela oyunumuzdan kalktı. Şimdi hemen test edelim. Burada hemen bir eğitim sahasına girelim. Dostlar şu şekilde gördüğünüz üzere C T R L'yi açıp rahatça kapatabiliyoruz. Her şeyimiz düzgün bir şekilde çalışıyor. Şu şekilde gördüğünüz üzere bu kadardı. Yani C T R L sorunun bu sıkıntısının gitmesi güzel olurdu. Ancak bazen böyle sıkıntılar çıkıyor. Bu şekilde çıktıkça sorunları çözeceğiz. Videomuz buraya kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.